Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati zabha, fel muriyati kadha, fel mughirati subha, fe'etherna bihi naq'a, fevesatne bihi cem'a. İnnel insane li rabbihi lekenud ve innehu ala zâlike leşehid ve innehu lihubbil hayri leşedid. Efela ya'lemu izâ bu'thira mâ fil kubûr ve hussila mâ fis-sudûr. İnne rabbehum bihim yevme izin lehabîr. Sadakallahul azim.
Beyim, atın kuyruğunu neden bağlarsın?
Bilsin diye oğul. Bilsin diye.
Neyi bilsin beyim?
Bu yolun gaza yolu olduğunu, bu yolda şehadet nasip olursa bu bağın kesileceğini bilsin diye.
Oğuz töresidir oğul. Atın kuyruğunu bağlarız ki gideceği yerin gaza meydanı olduğunu bilsin. Eğer sahibi şehit olursa kuyruğunu kesip alplara tuğ olacağını bilsin.
Eyvallah beyim.
Ya Allah!
Bu pusat kardeşim Aybars'ın pusatıdır. Bugün kardeşimin intikamı için küffarın bağrına girmeyen bu pusat ecel kuşu olup yüreğime girsin. Gün şehadet günüdür kardeşlerim. Gün keferenin bağrında cehennem ateşini yakma günüdür. Allahu Ekber!
Allahu Ekber!